Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Ee, dümenden bir video çekeceğiz yine bugün. Bugün e, saat onda falandı. E, nakliye yapıyorum. Biraz hararet yaptım. E, bir tane Red Bull aldı bana biri. üç dört tane aldı da. Ulan birini içtim, kesmedi beni. E, susamıştım çok. Bir daha içtim. Ulan peşinden bir daha, e, biraz da küçük Red Bull'lardan. Bu en ufaklarından. Abi saat on iki falan oldu. Sırtımda böyle bir ateş bastı beni. Bir acayip bir enerji geldi. Ölürsün ölürsün. Öleceksek sen mi tutacaksın beni amına koyayım? Ecel gelmişse e, boynumuz kıldan ince, yapacak bir şey yok. E, şimdi bir akşam içeride bir abla vardı. E, bu mezelere falan, e, meze falan yapıyordu. İşte bulaşık yıkıyor falan filan. Bu barın sahibi dedi ki sen de dedi, çık dedi dışarı dedi. Kadının yanında dur dedi. Ya kadın demiş ona ki niye duracağım kadının yanında? Ben demiş bodyguard değilim yani, ne alakası var falan diye. Böyle bahçesi de var barın tabi. Kadın geldi yanıma. Böyle bir atlet giymiş, tamam mı? Şeylerde ee, bayağı büyük dalgalar. Dedim hayırdır ya, ne işin var senin burada? Dedi ya işte, işte patronun ismini de söylemeyelim şimdi. Duyar muyar ayıp olur. Ya o dışarı çık dedi bana dedi. E dedim niye dışarı çık dedi sana? E ne alaka yani falan. Ya gir içeri dedim ya, manyak mısın nesin amına koyayım yani, burada benim yanımda ne işim var dedim, gelen geçen bize bakıyor hesabı. Tam da göl kenarında şey e, ne derler ona, bar. Neyse kadın içeri girdi. Aslında kadın da dışarıda durmak istemiyor. Tekrar dışarı göndermiş onu. Neyse ben girdim içeri bu sefer. Dedim ya abi hayırdır dedim ya, bu kadını niye gönderiyorsun dedim dışarı benim yanıma. Ben dedim dikiliyorum orada zaten. Bak dedi Kadir'ciğim dedi. E sen dedi bir güç sembolüsün dedi. Caydırıcı bir özelliğin var. E dedim öbürü ne? Öbürü dedi kibar. İşte yani korkudan içeri gelebilirsiniz gibilerinden ee, bir vizyon oluşturuyoruz güya. Ya dedim dayı, şimdi ben bir güç sembolü, o yumuşaklık sembolü. Millet dedim burayı dedim şey bizi pezevenk zannederse ne olacak dedim. Amına koyayım dedim. Karı yarım çıplak başımda duruyor. Vallahi dedim ya o be ya ben. O dedim dışarıdaysa ben içeri girerim veya çekip giderim. Ya niye olmasın falan. Olmaz dedim amına koyayım. Karı abi giymiş atleti böyle. Thompsonlar dışarıda benim yanıma duruyor. Ulan bir gelen geçen bize bakıyor amına koyayım. Kendimi şey gibi hissetmeye başladım yani. Öyle tabii. Gerçi onda biraz pezevenklik vardı patronda. Yani ruhunda götürenlik vardı adamın yani.
Neyse arkadaşlar bu mevzu da böyle. Ee, şimdi bir akşam yılbaşı akşamı yine bar aleminden açıldı olay. Ee, yılbaşı akşamı fix menü iki yüz lira.
Yok amına.
O zaman bayağı da bir para yani. Alkol her şey serbest. Ne içersen iç falan. Yani alkol bedava olduğu için içeri girdiler. Saat atıyorum kaç mesela? on bir. Adam bir saatte abi öyle bir sarhoş oldu ki e, garsonun biri dışarı e, çıktı dedi. Abi dedi içeride dedi, bir, biri var dedi. Herhalde felç oldu dedi amına koyayım. Nasıl oğlum dedim felç oldu. Adam dedi bir acayip bir hali var dedi. Girdim içeri. Bu lavuk bir saatte bir yetmişlik içmiş, yanında bira içmiş, bilmem ne içmiş, bir ince kusmuş oralara falan filan. Neyse adamı dışarı çıkardık. Göl kenarına hava alsın diye. Dedim ya şeyi arayın dedim, e, yüz on ikiyi arayın. Yani adam öyle bir olmuş ki bak böyle kolu molu içi birbirine geçmiş, bacakları birbirine. Ya adam olmuş böyle top gibi. Ulan dedim oğlum bu adam harbiden felç geçirdi amına koyayım. Böyle zor nefes alıyor falan filan. Neyse yüz on ikiyi çağırdılar. O zaman da yüz on iki yüz on iki gelmiyor amına koyayım. Bayağı uzun sürdü. Biz ondan orada uğraşırken e, birisi abisini tanıyormuş bunun. Çocuk bu abisini arıyor tabii, tamam mı? E, diyor işte kardeşin göl kenarında falan barın önünde e, felç bir vaziyette gibilerinden. Adam da atlıyor arabaya vız diye geliyor tabii. Yanımıza geliyor, bir dakika kardeş dedim falan filan. Dedi abi ben dedi abisiyim onun falan dedi. E iyi dedim ya dedim bu felç mi geçirdi, bir rahatsızlığı var mıydı falan gibilerinden konuşuyoruz. Yok dedi ya o yavşak dedi içti mi öyle oluyor dedi. Buna abi bir başladı vurmaya, tamam mı? Pat küt pat küt lan dedim oğlum öldüreceksin amına koyayım bizim başımıza iş olacak falan filan. Yani bu alkol o kadar ibne bir şey ki bak. Ulan beleş diye amına koyayım tutup da yani bir saatte üç beş bira bir e, büyük e, rakıyı artık daha ne bok yediyse içmenin anlamı ne yani? Şimdi bar aleminde çok böyle mevzular var.